Yalancı, şerefsiz. Adam kızı sokağın başına indi Kadir'im. Görmedim nereye girdi diyor. Lan mal, nasıl sokağın başı? Baya kulübün önüne bıraktın lan. Nasıl görmezsin lan? Ya da yalancısın. Senin yüzünden oldu lan. Ya ben senin yapacağın işinin ya. Sonra da hırsızı yakalamışsın diyorsun. Mal lan. Eski Doruk Atakul online. Bakın Doruk bardağı böyle tutuyor. Yani kulakları bu tarafa bakıyor yani, değil mi? Bu taraftan parmağını kulağına soktuğunu görüyoruz. Yani şok oldum diyemem. Oluyor yani. Böyle. Tolga Bey. Ömer Tolga'yı itiyor. Ve elindeki içeceği tişörtüne dökülüyor. Yani sadece buracıklar ıslandı. Bu kadar. Yani çok az şey döküldü. Sonra tişörtü bu kadar ıslandığını görüyoruz. Yani bu kalan içeceği de kendine dökmüş gibi gözüküyor ama Tolga'dan beklerim yani. Sizce de Tolga kendi tişörtüne dökmüş müdür? Vallahi öyle gözüküyor yani.